Baba! Soyguncu kediler. Normalde kediye benziyordu ben grafikleri kısana kadar. Şimdi bir ara Deep Web'den alınma diye bir video vardı ya, bir ara çok söylendiydi, miyav miyav. Hiçbir farkı yok. Ananı avradını. <laughs> Yemin ederim miyav miyav lan. Çok mu kıstım ben grafikleri ya? Ağır olsun biraz bizimki. <laughs> Kendi kedimi yapayım mı? Hem tipsiz hem kilolu hem bir işe yaramaz olması gerekiyor ama tam ortası yok ya. İyi, çirkin olanı olsun. Ara sıra zayıflıyorum çünkü. Suriyeli'ye benzer bir tip var mı burada? <laughs> Gibi gibi. Tam böyle bir bok rengini bulmam gerekiyor. Mıyık oldu bu ya, ben olmadım. Ha, buradan boka verebiliyorum. Buradan hafif de olsa bok rengi verebiliyorum. He, tam oldum oğlum, tam. Mis mis. Mangal çalmaya odaklanmış kedi ama barbekü de kendi yanmış. Bedirhan arası. Bu nasıl bir ev lan? Atari salonu falan var anasını satayım. Ya, kedi yatağı var oğlum. Yabancı evine geldik herhalde. Ne yapıyorum? Sıçıyor mu? Bu ne oğlum? Ne yapıyorum ben? Ha, kusuyorum herhalde. Niye tavana kusuyorum ama? Türk kedisi la, normal kedi değil bu. Türk kedisi. Witch'i var burada, bir de kendini çekiyor. Seni görmek güzel, sen yeni kedimizin ağzına sıçacağım senin oğlum. Yemeğimiz kalmadı. Tekrardan. Çok acıkabilirsin. Like ve abone kazanabilirsin. Ne oluyor oğlum? TikTok kedisi olduk. TikTok kedisi. Aşağı kata inemezsin. Kapı kapalı. Dışarıda korkunç. Suriyeli bir TikTok kedisi olarak hiçbir şey umurumda olmaz vallahi. Tokat atabiliyor mu? Kutuda şeker var. İnsanı besle onunla. Oyunu kedi mi yaptı la acaba? Koşan kedi. <laughs> Aa, oynanıyor harbiden. Chrome'daki oyun değil mi la bu? Götümle oynuyorum bir de. Normalde oynamıyorum. Durduk yerde bir de futbol topu geldi ayağıma. Tam Suriyeliyiz. Ha, yarış oyunu var bir de anasını. Bir yandan da sıçıyorum ha. Nasıl becerdim bilmiyorum ama makinenin içinde sıçıyorum şu anda. Gene mi bu tipler ya? Bunlar bedava mı dağıtılıyor? Niye her oyunda bu adamlar var oğlum? Ulan adama şeker verdim, dans etmeye başladı. <laughs> Şerefsiz! Sıçarım ha, kusarım ayağına oğlum. Manam kalmamış. Dayı ben bunu besledim, bu bana vuruyor. Gelme üstüme vallahi yok ederim seni. Tıs tıs diyor lan, açlıktan geberiyordun itin oğlu. Al on şeker daha aldım, bir daha verebiliyor musun? Anlaşak bununla. Vurma lan vurma öküz. Koltuğuna sıçarım, koltuğuna sıçarım, hiç umurumda bile değil. Çık ya, bundan bir bok olacağı. <laughs> Adamı sinir edebiliyor mu la böyle? Oo, Spider-Man, Spider-Man iki. Güzel oyun lan. Sen kimsin ya? Vallahi Afgan oğlum bu. Boz oğlum televizyonu boz. Hiç acıma bu köpeğin oğluna. Arkada Hitler kedisi mi gördüm lan? Bu ne oğlum? Mia Fuse. Kedilerin tanrısı herhalde bu. Etrafın anasını belliyor hiç acımadan, gözünü kırpmadan. Çok rahatlatıyor la. Hep bunları mıyık mı yapacak oğlum? Biraz da ben yapayım. Dışarıda çıkmak lazımdı ama kapıları kapatmasaydınız keşke. Tırmanıp açabiliyor mu la kutuları mutuları? Yok. Kapıyı zorlayabiliyor mu? Yok. E ne boka yarıyorum oğlum ben o zaman? Aa, gözlüklü kedi. E geceye kadar evin içine sıç, sonra gel beraber takılalım diyor bunların hepsi. Ben bunu alacağım ama. Bunda bir Avustralya'da tipi var. Şşş, biraz tatlı güçler ister misin? Olur vallahi la, bir elmalı nargile. Aha, haritaya bak. G T A haritası mı oğlum bu? Oğlum adamın evine her yerinde bir jeton makinesi var la. Atamıyor mu şuraya bir lira? Gerçi bunlar artık beş lirayla çalışıyor değil mi? Dayı bir el atak mı la şunda? Çok seviyorum ben bunları. Tuvaletten şeker çıktı. Niye oğlum? Aha, suyu açık bırak. Kaç. Kaç. Lan nereye açsam şeker çıkıyor. Boku çıktı artık bunun ha. Hadi oğlum kameraya yaşayabiliyor mu? Yok be. Yani oyunda yapabileceğiniz şeyler kısıtlı gibi duruyor. Garip kediyi bul. Görev verildi. Musa Musa yazıyor zannettim lan. Mouse üç yazıyor anasını satayım. Harbi dedim Afgan mıydı bu?
Garip kediyi bulmam gerekiyordu. Bunların hepsi garip oğlum. Bu adamla yaşanır mı anasını satayım? Ha, çıkış yolu istiyor mu? Vallahi istiyorum dayı. Etem ve ben sana yardımcı olabiliriz. Dışarı çıkmadan önce bir şeyler bilmen gerekiyor. Şehir garip bir yer. Patimi onun üstüne koyamam. Bin tane sokak kedisi var. Neyden korkuyorsunuz oğlum? Ketem ikinci katta Musa'dan öğrenmeye başla. Tamam dayı. Ne tarz nargileleri seviyor acaba? Büyük değilim ama bana ihtiyacım var. Bir şeyler biliyorum. Haritanı hiç gördün mü? Kaybolmaktan onunla kurtulabilirsin. Şimdi haritana bak, peyniri seviyor muyum sevmiyor muyum onu söyle diyor. Nefret ediyormuş. Evet, hiç katlanamıyorum. Benim ismim hiçbir şey ifade etmiyor. Musa'sın oğlum sen. Gel Türkiye'ye, seni paşa ederler iki günde. Bunların hepsi sana söyleyebileceklerim. Ben ev kedisiyim. Günün çoğu bölümünde uyurum. Havalı kediye git konuş, o sana bir şeyler söyler. O daha önceden dışarıdaydı diyor. Sol klikle tırmanabilen sen olsun. Şuraya tırman, üstteki ödülü al diyor. Ne bu, afrodizyaklı parfüm mü aldım? Ne bu? Çok saçma şeyler öneriyorsun bana. Aha, kedilerin başına gidiyoruz oğlum. Musa'yı falan da alsak da gidecek yerleri biliyordur. Karı kız ayarlar bizi. Şimdi şuraya bir anahtar atıyoruz. Ha, sonunda ya, özgürlük. Çok boktan bir şehir ama. Şuraya sıkışmış düşmüş gibi yapayım da bağırayım mı mal mal millet gelsin bana baksın. Kurtarmaya çalışsın, TikTok çeker, oradan parayı falan kırarız. Miyav! Miyav! Umurunda değil ki. Lan bir şey düştü, bir şey düştü. İtem al, item al. Lan oğlum cüzdanı düştü, niye almıyor? Bu ne anasını zaten? Kedi misin oğlum sen? Arabayı kaçırabiliyoruz mu la? Oğlum biz ne bu? Aa! Tuttum gidiyorum arabayı. Arı yaşıyor değil mi? Yaşıyor. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hapse alınmayız. Yürü. Şey yapacak mı? Şimdi, la oğlum gidiyorum miyav diyorum, ağzıma sıçıyorlar. Arabayla eziyorum, hiçbir şey demiyorlar. Ha, polis geldi. Bir şey mi diyecek? Yo. Kedi araba sürüyor, hiç mi umurunuzda değil oğlum? Burada bir kedi bulmamız gerekiyor. Hadi oğlum gidiyor. Ters yöne gidiyorum değil mi? Harita çok boktan ya. Evet, çok ters yöne gidiyorum hem de. San Andreas arabamla. <laughs> Ciddi ciddi tutuyor mu la direksiyonu? <laughs> Yine de ehliyeti benden hızlı alacağına hiç şüphem yok. Dayı selamun aleyküm. Sen nesin lan öyle, bu beyefendi oğlum. Kediler başkanı olmak çok güzel. Bu kadar kolay olacağını zannetmiyordum seçimi. Bana yardım etmek istiyorsun, çok tatlı. Ama ben kız mıyım? Harbiden de kızım herhalde. Arkandaki beyaz arabaya taksiyi niye alayım oğlum? Mis gibi arabam yok mu benim? Ha, illa onu kullandıracaksın yani bana. Kedi taksiciliği mi yapacağım şimdi ben başkana yardım ayağıyla ne yapacağım oğlum? Haritadakiler çok... Aa, arkada kaldı, Allah kahretsin. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler ben. Radyo açamıyor muyum ya? Söylenmedi hiç. Sana la... Allah! Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Kediyi araba mı kullandırılır anasını satayım. Kaldı araba böyle ya. Yanlış araba. Lan oğlum dur dur dur. Yüzebiliyor mu bari? Ölüyorum ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Ha, iyi iyi. Yavaş da olsa çıktık. Suriyeli olmak bunu gerektiriyor. Ya o araba gitti ama ben onu kullanamıyorum ki. Belki böyle, belki böyle zıplata zıplata arabayı bir şekilde. Hadi oğlum. Direkt kırılabiliyor mu la? Diğer arabayla geleyim kırayım o direği. Yardım et lan Mia. Dayı benim araba kaldı. Üf, Lexus mu lan bu? Üf üf. Biraz hafif geriye git oğlum. Hafif geriye.
Çarpamadım. Kedilerin haysiyeti adına oğlum. Kurtardık. Bir şekilde kurtardık arabayı oradan. Güzel. İlla bize boktan arabayı bindirdi. Buraları gezdirecek. İlla. Fes var. <laughs> Bu da sonra geliyor. Bu da sonra geliyor. Bu da yakında geliyor. Bu da yakında geliyor. Bu ne oğlum, hangisini alacağım ben o zaman? Ya oyunu o kadar güzel oldurmuştu da bu kadar boktan görevler verip bana hiçbir şey yaptırmamak, özgür kılmamak o kadar saçma yapıyor ki. Özellikle mi yapıyorsunuz bu oyunları böyle salak saçma görevler koymayı? Atıyorum G T A oynuyor. Git marketten sigara al, bir tane sigara yap. Şehri havaya uçur değil. Arabaları kaçır, üst üste koy, karaya maraya git değil. Git A yüz birden salam al, onu kedilere ver falan. Öyle salak saçma görevler koyuyorlar artık, oyunları çıldırıyorum ya. Bir insan ağaç eve mi ne sıkışmış, onu kurtarmaya gidiyoruz bir kedi olarak. Tam olarak kurtulamamış hali bu mu? Yettim. Dur lan dur, yetmedi ya. iki, üç, dört. Götümü kaldıramıyorum ki, o kadar ağırım ki şu an. Allah! Yok yetmiyor vallahi. Amca! Amca sen bir de ofisten çıkıp gelmişsin gibi bir tipin var ama. Belki seni şöyle hafif ittirsem, belki böyle hafif arkadan korkutsam, yok atlamıyor. Ne yapacağız oğlum ya? Tam olarak nasıl yardımcı olmam bekleniyor lan sana? Da oğlum zıplasana şuraya veya insene oradan. Hiç uğraşasım yok biliyor musun? Kal orada. Keşke işeme özelliği olsaydı. Benim ben kediyim oğlum, ben sokak kedisiyim. Benim rastgele insanlara işemem, sıçmam, saldırmam lazım ya. <laughs> Korktu harbiden, korktu lan kadın. <laughs> Hadi bismillah. Lan oha! Teyze bilendi bana, bırakmıyor peşimi. Hav hav ocu hav hav. Yok bunun da umurunda değiliz ya. İçkici bu zaten, bu alkolcü. Bu videoda bunu yapmasam olmaz. Ablam ben çıkıyorum, ben normal kedi. Sen hala beni mi takip ediyorsun lan? Teyze bir git, gözünü seveyim, dalga mı geçiyorsun? Dans ediyor bir de salak. Kapat kapıyı, gitmesin bu bir de. Nah gelirsin buraya. Gerçi ben de gidemiyorum. Bu kadar yeter, ben bu kadar dayanabildim. Daha fazla dayanabileceğimi zannetmiyorum bu oyuna.